Biraz iddialı oldu Serkan abi.
İddayı severiz beyler.
Resurgence.
Ben
Fark,
Survive and your
takımıma güveniyorum
fark,
team can redeploy.
ve kendime.
Eliminate targets to bring them back faster.
fark ederse kahrolayım.
Market diyor. Bak markete çağırıyor.
Çek çek çek.
<laughs>
Ya sevmiyoruz. Dua etsinler, sevmiyoruz yani. Sevsek markete insek orayı da fethederiz.
Aynen aynen. Aynen öyle.
Adam dinledi bize galiba.
Visual on the enemy.
İndiler ya.
Vivi açtım. Ne alanı buraya ver şey.
Looks like this intel reveals the location of the next gas spread.
Evet.
Patlat abi.
Get it to the designated uplink station for decryption.
Hemen görevi yapalım. Castle'dan devam.
Hurry up!
Patlat sen loot'a git, ben çıkarım. Armor da buldum kendime. Atayım istersen bir tane.
Yok yok yok, sorun yok.
Upload has started. Set security.
Oo, silahlarımı buldum.
Güzel.
Kelim.
Upload secure.
Para oldu. Aynen çekelim onu.
Upgrade on my mark.
Future gas spread coordinates are marked on your T A C map.
Hemen geliyorum.
Bence.
Attım parayı.
bin yedi yüz yetmiyor.
Geliyorum.
Geldim geldim.
Ya iki flare var bende. Bir tanesini atıyorum buraya.
Bende de var bir tane.
Found an upgrade here.
Loadout drop headed your way.
Aldım ben.
Tamam.
Parayı da attım.
U A V aldım ben. Kalırsa alayım.
Ay, yanlış loadout.
Munition şeyden kullanırız ya.
Castle'a doğru gidiyorum ben.
Castle'dan.
Ev de var aslında içeride ya.
Bu M M C V ne için? Yakın mesafe mi?
Orta yakın.
Evet. Şeyde yeni modda oynuyoruz onu.
Orta yakın. Ee, oynayın oynayın. Oynayın yeni mod.
Ha, ben çok sevdim. Keşke sınırsız oldu.
Ya niye tekliyorsun ananı sikeyim ya? Ne yapıyorsun öyle be?
Your squad mate found intel on the location of the next gas spread.
Niye be abicim be?
Get it to the designated uplink station for decryption. Hurry.
Ben kendi yolumu buldum abi. Morse çıktı Morse. beş yıldız görürseniz söyleyin.
Yapsana kendine.
Morse'u geliştirmedim ki daha.
Al beş yıldız.
Move to the safe zone.
Değil mi?
Evet.
Geliyorum.
Hangi kat o ya? Hangi apartmandaki
Üst kat ya kulede.
kule mi? Şu mu?
Bu burada. Aynen.
Sağ olasın.
Friendly loadout drops on the way.
Ben niye sniper almadım ya? Göreve gideyim mi?
Değil mi? Orasının kapısı önünde.
Şurada var adamlar. Tamam. Sana doğru şey de atarım ben. Mortar atayım.
Burada adam var.
Bayağı kalabalık yalnız orası.
Evet evet. Kaçıyor. Kırı Aa düştü, down oldu şeyde. Mortar tarafı.
Good connection. Set a perimeter till the transfer's done.
Aa bayağı düşen var orada ya. Mortar yok etti orayı. Abi neredesiniz ya?
Kırık.
Squad mates back on station. Good work.
Aran gelmiş.
Transfer complete. Mark the incoming gas break coordinates on your tac map. Kill confirmed, and we located the rest of them.
Yukarıda şurada çatıda.
Altta da biri var. Serkan abi yanında adam.
Gördüm.
Arkaya doğru düştü biri.
Ben de geliyor bana.
Burada önümde.
Nereden gidelim karar verin.
Bir tık geri çıkabiliriz ya. Loadout'a doğru.
Dönüyorum arkaya.
Bir U A V çekerim.
Tamam.
Oradan gireriz alana doğru.
Açıyorum U A V. Hala arkada var ya.
Tam burası sakin.
Hala arka duruyor. üç.
Maske attım buraya.
Ben de U A V aldım bir tane. Parayı attım.
Parayı da attım.
Parayı attım ben de.
Self self. Ee, bir tane self alıyorum.
Selfie olmayan var mı?
Benim var. Burada da var ön tarafta.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Ne var?
Go get hunting.
Adamlar.
Arkada duruyor.
Got gas moving in.
Arkası ne oldu?
Arka duruyor hala.
Aa, benim oyunda da bir şey oluyor.
Bir tane suya gitti.
Get to the safe zone.
Oyuna bir şeyler oluyor ya.
Yok yok, bende sorun var. Ben hiç şu an iyi de.
Bende de var.
Alan geliyor.
Zip var. Ziple de gidebiliriz beyler.
Sağ... Tamam. Nereye? Ee, itfaiye. İtfaiye beyler.
Olabilir.
İtfaiye bir kişi gördüm sanki.
Tamam uyar.
Dur bakayım. Evet orada. Lan
Çok az canı, canı az, canı az, canı az.
Ne oldu size ya?
İtfaiyeyi bastık abi.
Enemy
Müthiş.
Geliyor.
soldier incoming.
Adamlar oradan çıktı suda.
Arkadan görüyorlar yalnız ya. İyi maske var burada.
Sanki ya ben de öyle anladım.
Evet görüyor.
Evet evet daha şurada bak.
Sale active.
Daha
Station prices have been reduced.
Down.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Şurada down.
Beyler U A V bastım bir tane. Bir görelim abi. Ha tam altımız var.
altımızda ya. Tam altımızda bir kişi.
Altı koruyorum ben.
Şarj yapmıyor ya.
Resurgence window is ending. Watch your six.
İki kişi aynı anda sniper attı ya.
Munition box.
Solda karşıda. Bende var, atıyorum.
sağda var.
Fire sale's over.
Zip geldi.
Sağ düşürdü beni.
Adjusting price.
Arkada arkada geldi burada.
Gas is moving.
Arkam geldi, arkam.
Your squad made it to the safe zone.
Silahlarım temizdeyse iniyorum oraya.
Gel gel.
Got reinforcements inbound.
Seni vuranı öldürdüm.
Tamam. Beyler aynen iki numaradan sıkan var. Size.
Kırmızı kırık sağda.
Şarj yapmıyor.
Sağ.
Bounty targets identified. Weapons free.
Kırık. Ay buraya bakın yakında. Güzel onlar.
Down.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps. Primary objective complete. All targets
Orada bir daha mı? Adam şurada.
Abi.
Down o.
Kaldırıyorum ben kendimi. Sakin.
dropping into the A O.
Adam geldi. İkide.
Alt tarafımda benim.
Ya şu arkadakileri bitirelim ya.
Son.
Onlar bizi mahvetti ya. Altımız var gene bu arada.
Ya altımız evet.
Şu ikideki hala duruyor.
Gas is closing in.
Yatıyor ya, yatıyor ya. Böyle bir şey yok.
Adam da geliyor.
Tam altımızda Serkan abi.
Biri öldü altımızda.
Biliyorum ama çıkmadılar.
Move to the safe zone.
La bir bırak peşimi.
Nereden görüyorsun be abicim be? Görüyor adam ya.
Karşı karşı görüyor karşı.
Enemy soldier incoming.
Bir daha hala.
Down. Buraya atladı.
Beyler biraz uzağa bakıyorsunuz ama adamlar dibimizde bu arada. Altımızda hemen.
Evet evet altta var.
Adam da geliyor ikinci abi.
Make the top twenty-five.
Kırık o bayağı ya.
Öldü o.
Nerede? Aa camdaymış. Beyler sel.
Ya iki, iki flare kaldı orada ya. Öldüğüm yerde iki flare.
Bende var, bende var. İkinizde, ikinizde de
Çekebiliyor musun Sinan'a?
Attım mı ben, çektim mi?
var, merak etme. Var, bende var.
Tamam.
Geliyor.
İçeride galiba o.
Sinan bir tanesini aldım. Player'ın.
Çok iyi
Geliyor içerideler.
Tamam sakin.
Bende var bir tane daha flare. Sakin oynayalım.
Bende de var.
U A V.
atıyorum para.
Çekiyorum.
Atıyorum.
Bastım.
Aa, self alın iki tane ya para varsa.
Attım parayı. Attım parayı.
Bir tane yetti. Ha, aldım ötekinde.
Tamam al.
Tamam. Alın şunu abi.
Bak self kaldı.
Gitmeden.
Self kaldı orada.
Alıyorum al.
Beyler.
Gas is inbound.
U A V bırakmışsın zaten.
Ne oldu lan? Mantar gibi adam indi yukarıdan.
Head to the safe zone.
Oynuyoruz mu?
Mecbur.
Mecbur oynayacağız da. Bir taraftan oynayalım ya. Sağ sol.
Sadece
Soldan gittik.
Soldan oynadık artık.
U A V açıyor. U A V. Beraber beraber.
Suya atladı o adam. O adam suya atladı.
Tam buradayız.
Oo, bu öndeki bina dört kişi ya.
Sakin, burayı kollayalım.
Munition var mı?
Bende yok.
Finish'in yok.
Munition yok. Ne lazım atayım?
Yok yok, bomba bomba.
Attım. A, a.
Yok, bende de A R var.
Başka bir şey yok şu an.
Tamam ya, alan içiyiz.
Alandayız ve çok kalabalık.
Sağa gidelim.
Tamam, arkadan çıkarız.
Gaz maskesi de var ya. Yok mu hepinize?
Bende var.
Benimki bir...
Çoğu suda onların ya.
Bana gelin, bana gelin. Ben...
Got gas moving in.
Sen neyim?
Bu öldü.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Geldim.
Solda tutuyor.
Arkada arkada.
Bastım gör.
Enemies are dropping into the area.
Abi ya.
Watch the sky.
Vay arkadaş. Devam edin, devam edin.
Çatıda çatıda çatıda.
Ananı sikeyim seni ya. Bir smoke daha atın. Çatıdaki atladı. Kalkamıyorum ben, self'im yok. Smoke smoke smoke.
Smoke'um yok.
Smoke yok.
Adam çekti. Suya atladı biri. Biri suda.
Tamam. O da temiz.
Diğeri suda.
Suda tekrar.
En çok kırık sonra.
Enemies dropping into the A O.
Bir kişi daha indi.
Çatıda ya, bir canı var. Silahlarımı aldı.
Burada bende var biri.
Finish your mission. Take them down. You're in the top five. Bring home the win.
Zaki suya atla.
Hemen altında Serkan abi.
Atlamasaydın abi.
Yargı modon
Helal.
Objective complete.
ya, sakin.
Süper.
Good work.
Bak bak bak.
İyiydi beyler.
Bak şimdi bak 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 bak.
Hiçbir şey yapmadım ya.
<laughs> Bak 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 bak.
Zaten bir şey yapmamışsın, olay o. <laughs>
<laughs>
Castle'a gelin demiştim beyler. Gelmediniz, hata yaptınız.
Hayır yani markette de insek aynı şey.
Aynen, hiç fark etmeyecek, doğru.
Bize fark etmez. Bu sitemler bize fark etmez.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.